Dört yeni yavru gergin olması için iyi bir neden. Çitalar büyük kedilerin en küçüğü, en kırılganıdır. Yavruları sadakatle annelerinin içgüdülerine güveniyor. Yavrulara yemekten sonra ağırlık çökünce imani harekete geçiyor. Gür otların arasına gizlenmiş, kafası karışık yavrular yaptıklarını duyabiliyor yalnızca. Sessiz bir ciyaklama, kuş benzeri bir cıvıltı onlara annelerini nerede bulacaklarını söylüyor. Ama bir yavru başlangıçta farklı bir yol izliyor.